Ve maçın ilk düdüğü geliyor. Beykan. Karşısında Abdülvahap var. Beykan bıraktı Çağrı Yağız. Mikail sol ayağı vuruşu ve top ağlarda gol! Mikail! Mikail sol ayağıyla düzgün bir vuruşla kaleci Furkan'ın soluna. Beykan, Fatih ceza alanına baktı. Ortası Bahattin'in olduğu nokta. Top dışarıda. Hasan aldı topu. Hasan, Kelkit Hürriyet Spor'da Hamza yerde. Oyun devam ediyor. Ceza alanına girerken yerde kalıyor Hasan. Maçın hakemi faul diyor. Serbest vuruş kullanıldı. Doğrudan kaleye Furkan. Kaleci Furkan. Yazcan. Berşan. Çağrı Yağız, Berşan'a bir topuk pası. Şimdi Bahattin şut pozisyonu. Bahattin'in vuruşu az farkla dışarıya çıkıyor. Da Kelkitli oyunculardan geliyor ve top Üçgen Holding Elazığ Spor'da. Beykan. Beykan. Abdülvahap var karşısında. Hasan oynadı. Son çizgi. Hasan ortaya çeviriyor. Kafa vuruşu ve top ağlarda gol! Farkı ikiye çıkarıyor Üçgen Holding Elazığ Spor. Bahattin Köse. Bahattin Köse ile farkı ikiye çıkarıyor Üçgen Holding Elazığspor. Kelkit Hürriyetspor karşısında. otuz üç yaşındaki oyuncu ligdeki gol sayısını böylece yediye çıkarmış oluyor. Dördüncü dakika Mikail Koçak, otuz dokuz Bahattin Köse. Musa koş-, koşmuştu ama. Evet, bu arada ilk kırk beş dakikanın son düdüğü geliyor. Ve Kelkit Hürriyetspor'un vuruşu ile ikinci kırk beş dakika Elazığ Atatürk Stadı'nda başladı. Beykan.
Müdahale geliyor ikinci yarıda oyuna giren Batuhan'dan. Ali Osman. Rakibine çarpan top ceza alanı içerisi Çağrı Yağız vurdu. Savunmada Cenk Celil'e çarpan top dışarıda. Mikail. Yağızcan. Bahattin. Mustafa onu kontrol etmeye çalıştı. Yatarak müdahalesi başarılı. Müdahale topa dedi maçın hakemi. Mertkan. Mertkan ceza alanına girdi Mertkan. Mertkan ikinci rakibi vuruşu ortaya çeviriyor Musa. Son çizgi, top ağlarda gol. Farkı bire indiriyor Musa ile Kelkit Hürriyetspor. yetmişinci dakika. yetmişinci dakika Musa Bulut kaydetti Kelkit Hürriyetspor'un golünü. Ve skor iki bir oluyor. Üçgen Holding Elazığspor'da atak yönü sağ kanat, Çağrı Yağız kaybediyor topu. Yeniden kazandı Üçgen Holding Elazığsporlular. Berşan. Şimdi bir tek top. Orada pas hatası. Top rakipte kaldı ama Elazığsporlu oyuncular yeniden kazandılar. Murat Torun. Murat Torun ortaya çeviriyor. Herkesi geçen top. Bir yatarak müdahale daha. Maçın hakemi müdahale topa diyor. Şimdi Mehmet Eksik uzaklaştırdı ve bu arada çalan düdük var. Serbest vuruş kullanılacak dedim ve maçın hakeminin son düdüğü.